iki bin yirmi dört yılı Ziraat Türkiye Kupası sahibi Beşiktaş son olarak Galatasaray'ı beş sıfır mağlup ederek Süper Kupayı müzesine götürdü. İki kupanın da sahibi olan Beşiktaş Jimnastik Kulübü Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeydi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün başkanı Hasan Arat, yönetim kurulu üyeleri ve sporcuları kabul etti. Erdoğan, Beşiktaş'ın başarılarıyla gururlandıklarını belirtti.
Bugüne kadar diğer tüm kulüplerimiz gibi Beşiktaş'ın da daima yanında yer aldık. Beşiktaş'ın başarılarıyla gururlandık. İnşallah bundan sonra da futboldan basketbola, handboldan güreşe ve daha birçok branşta bayrağımızı göndere çektirip İstiklal Marşımızı okutması için Beşiktaş'ı desteklemeyi sürdüreceğiz.
Son yıllarda sporda yaşanan tartışmalara değinen Cumhurbaşkanı, fair play çağrısı yaptı.
Son yıllardaki gereksiz tartışmalar başta futbol olmak üzere sporumuza maalesef zarar verdi. Bunların tamamını geride bırakmak, sporda centilmenliği, sporda fair play ruhunu yüceltmek durumundayız. Bölgemizin ciddi krizlerden geçtiği, son zamanlarda toplumumuz içinde de kutuplaştırmanın özellikle körüklenmeye çalışıldığı bu hassas dönemde sporun birleştiren rolüne her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyuyoruz.
Beşiktaş'ın ziyaretinde gülümseten anlar da yaşandı.
Emirhan aynı zamanda benim köyüm sayılabilecek ilçemden.
Evet, evet.
O da Güneysu'da.
Güney Sudan.
Annesi bu sene gittiğimde beni karşıladı. "Uşağımı" dedi, "aldınız İstanbul'a."
Beşiktaş Spor Kulübü Başkanı Hasan Arat ziyaret sonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a forma hediye etti. Ayrıca Erdoğan, Beşiktaş yönetiminin takdim ettiği futbol topunu imzaladı.